Estağfirullah, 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 estağfirullah. Halkalı Atakent Mahallesi'nde, Halkalı Atakent Mahallesi'nde Ercan Çobanoğlu'nun oturduğu eve sihir büyü yapanlar derhal analarını, karılarını, kızlarını Ercan Çobanoğlu'nun koynuna göndersinler derhal. Halkalı Atakent, Halkalı Atakent Mahallesi'nde ki Ercan Çobanoğlu'nun oturduğu eve sihir büyü yapanlar derhal analarını, karılarını, kızlarını Ercan Çobanoğlu'nun koynuna göndersinler. Derhal. Halkalı Atakent Mahallesi'nde Ercan Çobanoğlu'nun oturduğu eve sihir büyü yapanlar derhal analarını, karılarını, kızlarını Ercan Çobanoğlu'nun koynuna göndersinler. Derhal. Sihir büyü yapanlar.